Evet arkadaşlar, okulun ilk günü, şimdi okulu tanıyalım.
Ben Balamadan, Inspire Sarabalmayam.
Hadi sor.
Okullar ne zaman kapanacak?
Ben Haziran'ın on dokuzunda diyebiliyorum, sorusu olan var mı?
İlk dönem, sınavın ne zaman olacak?
İsviçreciğim ilk sınav Ekim'de olacak.
Eve gider gitmez çalışırım.
Yes vir, sınava bere var, imdiden almaya, m ballad, sınava one dakika kala aller.
Hayır Filistin öyle değil, gider gitmez o gün işlenen konuları tekrar ederek sınava hazır olursun.
He tamam anladım.
Hadi gidelim.
Hadi gidek. Evet arkadaşlar, burası tuvalet.
Hocam benim tuvalet ihtiyacım var. Suri bomb bomb.
Lan ezik, yürü git.
Türkiye ve daha sınırdagisine küfür etme.
Gel. Ben nöbetçi öğrenci, Kırgızistan, müdür, Türkiye'yi çağırıyor. Suriye bana, Suriye bombom, dedi ve ona küfür ettim. Çünkü elinde silah vardı. Maalesef tutanak tutacağım. Böyle adam ol.